Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Biz böyle gübrelerimizi kızımla topladık. Kovalara koyduk, kazdık. Küpeleri dışarı çıkarttırdım Betül varken arkadaşlar. Birlikte çıkardık. Çünkü karın altında kalmış küpeyi göstereceğim size. Hiçbir şey olmadı. Ben de en azından bunları çıkarttım arkadaşlar. Küpelerden de dikeceğim az sonra. O son aldığım fideleri çıkartmadım ama. Bunlar geçen yılın küpeleri. Bir nebze dayanıklı tabi. Evvelki yılın, geçen yılın da değil. Bu küpe, siyah küpe çok güzel arkadaşlar ama bu çok dallanıp budaklanmıyor. Çok az dal yapıyor. Böyle görüyorsunuz. Damarları belirgin kırmızı, zaten koyu renklerde klasik şeyler. Bunlarda daha çiçek yok. Koza da yok. Şimdiden sonra kozalanırlar arkadaşlar. Böyle ama çok sağlıklılar maşallah. Çok gelişmişler. Bayağı da büyükler. Görüyorsunuz boylarını. O da öyle. Öyle. Şimdi ben fide saksılara fide alacağım. Ekeceğim arkadaşlar. Bunun dibindeki cam güzelini alacağım. Bu küpeliği dışarı çıkarttım ama bu kendi bir tane cam güzeli. Dayanmaz arkadaşlar soğuğa cam güzeli. Daha soğuk çok olacak. Ama küpeliler dayanır. Size bir bilgi daha vereyim. Cam güzelleri oturak oluyor. Hazır aldığınız cam güzelleri. Bodur oluyor, yayılıcı oluyor, çok açıyor. Eğer tohumundan düşerse arkadaşlar bodur olmuyor. Boyları uzuyor. Ama çiçek açımlarında hiçbir değişiklik olmuyor. Onlar yine aynı açıyorlar. Bakın burada da küpeler var. Amarylisler çıkıyor. Güzel hatun çiçekleri. Bunu da alacağım. Bunlar da katlı hatmiler. Uyanıyorlar arkadaşlar. Gülleri buraya koydum. Bu küpelilere de saksı değişeceğim. Bakın. Böyle uzamış. Bunlar da geçen seneden, o tarafa geçeyim de anlatayım. Bu geçen sene biliyorsunuz şu sıra asılıydı. Bu kadar oldu arkadaşlar. Tavuklar kırmıştı onu. Onu şimdi büyük bir saksıya alacağım. Ekeceğim. Bunları da dışarıda bırakmıştım. Bu iki küçük saksıyı. Bunları da alacağım. Bir saksıya toplayacağım.
Şurada küpe çeliklerim var. Bunlardan bir tanesini çıkartacağım. Tutmuş gözüküyorlar. Sağlıklılar çok ama çim yapıp yapmadıklarını bilmiyorum diplerini.
Ya seni istiyor ya.
Tamam aşkım, video çekiyorum. Eğer kök saçak salmışlarsa alacağım saksıya. Yoksa biraz daha bekleteceğim. Size şimdi şunu göstereyim arkadaşlar. Bunlar kıştan. Bu küpe kışın dışarıda, işte bu kış çok kış olmadı ama gene bir haftalık bir kar oldu. O karın ayazın soğuğunu yedi arkadaşlar. Bu hiç içerisini görmedi bu sene. Gözden çıkarttığım yaşlı bir daldı. Bu kasımlarla şepboyun dibine dikmiştim. Görüyorsunuz hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Olduğu gibi duruyor. Şimdi videoyu beklemeye alayım. Şepboyun güzelliğini görüyorsunuz. Mis gibi kokular saçarak her tarafı doldurdular arkadaşlar. Annene seslen gelsin annene. Bu papatyalardan da çelik alacağım arkadaşlar. Hepsinden keseceğim. Loropetalum. Hüsnü Yusuflarımız. Onlara çeliğe gerek yok. Her yerden çıkıyorlar. Şimdi ben ekim dikim işlerine gireyim arkadaşlar. Basıyorum da. Şimdi o akıllı gübreden az az koyuyorum arkadaşlar. Muhtelif çiçeklerden ekeceğim. Bu kadar. Tuz eker gibi. Şu büyük saksımı şu küpeye dikeyim. Bu geçen yılda başladın değil mi? Bu geçen yıldan kazıktaydı arkadaşlar. Bu yıl bunun bu saksısına küçük gelir eminim. Şimdi bunu bu saksıya alacağım. Şöyle oturtuyoruz.
Aslında benim arkadaşım
Üzerini dolduruyoruz arkadaşlar.
Sonuç budur arkadaşlar. Bu küpenin işi bitti. Sadece sulamak gerekiyor. Bu ama fide dikmek gibi bir şey değil. Bu zaten yetişkin bir küpeydi.
Bak anne, anne ve anne bakar mısın?
Bakarım aşkım.
Bak anne, bir taş buldum. Bak anne. Bak anne.
Şimdi arkadaşlar, bunlar evdeki katlı cam güzellerinden 15-20 gün önce bardağa koyduğum fideler. Gördüğünüz gibi saçaklandılar. Şimdi bunları ekelim. Bunun için de bir profesyonellik gerekmiyor zaten. Hemen böyle koyduğumuz akıllı gübreleri karıştırıyoruz. Buradan bir tane çelik alıyoruz. Böyle parmağımla alıp ekiyorum arkadaşlar. İkişer tane koydum mu yeterli. Bakın ne kadar güzel saçaklanmış. Bunların rengi kırmızı ile pembe beyaz ebruli. Hangisi hangisi şu an ayırt edemiyorum tabi. Şunu ekeyim şuna da. Bu da çok güzel saçaklanmış. Şunları da buna ekelim. Şöyle karıştırıyoruz bu akıllı gübreleri. Parmağımızla yuvasını açıyoruz. Sokuyoruz. Bu kadar basit. Bunlar da katlı cam güzellerimiz arkadaşlar. Bu yazın kırılan, ihtiyarlıktan kırılan dikenler tacı vardı ya arkadaşlar. O hepsini bir saksının içine sokmuştum tutsunlar diye. Şimdi bunları gerçek yerlerine ekiyoruz. Buna 3 tane koyduk mu? Aslında eskiden bir tane ekerdik biz. Ama saksı biraz geç doluyordu. Şimdi 3 tane ekiyoruz. Saksı çabuk dolsun diye arkadaşlar. Kendini doldursun.
Şöyle üzerini de dolduruyoruz.
Bak ne kadar tatlı.
Benim gübrem saplı çöpçü biliyorsunuz.
Ne kadar tatlı.
Yanmış ahır gübresi.
Bak ne kadar tatlı.
Üzerlerinde tabii bitkiler bitiyor. O bitkileri biz söküp atıyoruz.
Ne kadar da tatlı.
Altından gübreyi alıyoruz.
Ne kadar da tatlı.
Hiçbir sakıncası yok kalanlarında. Gübre vazifesi görüyorlar. Bakın içinde solucanlar da var. Böyle. Millet solucan gübresi diye ağaca çıkıyor. Bizimkiler hazır gübrelerin içinde. Şimdiki güzelimiz sarı dikenler tacı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saksısı yırtılmış. Zaten bunlar üretim saksısı olarak kullanılanlar. Şuraya şöyle biraz ortancanın üstüne alalım.
Bir tane çiçek kokmuş. Bir tane çiçek kokmuş.
Dibindeki saçakları görüyorsunuz. Aynı zamanda solucanlar da var.
Gel var.
Hiçbir sakıncası yok arkadaşlar, korkmayın. Çünkü gübre, doğal gübre olan her saksıda kesin solucan vardır. Solucanlar düşmanımız değil. Ona göre hareket edin. Ben biraz daha gübre alayım.
Başladım.
Biraz toprak aldım arkadaşlar. Üzerindeki boşlukları doldurdum. Bir tane yeni dikenler tacımız oldu, sarı. Allah güle güle büyütmek nasip etsin. Şimdi arkadaşlar elimizde bir küpe var. Bu çok da taze bir küpe çeliği değil. Geçen sene gözden çıkardıklarımdan. Ama onun yaşama azmiyle kışı rahat geçirdi.
Dönünce
O bunu hak etti. Bunu yeni bir saksıya koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane aynısından burada da var. Bunu da sokalım oraya.
arkadaşlar.
Parmak kaktüsleri de geçen gün bir tüpçüden aldım.
Bugünkü günümüz işte yemek vermek. Görüşürüz arkadaşlar.
Bunların ikisinin aynı renk olduğundan bile emin değilim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama ikisine bu saksı yeterli gelir bence.
Ama yeterli ben de
Nereye koydum ben o topraklarımı buraya.
el koydum ben bana.
Böyle saksının üstünü dolduruyoruz.
Saksının üstünü doldururuz.
Bu kadar basit.
Bu kadar.
Rabbim güle güle büyütmek nasip etsin. Bir küpelimiz daha.
Kekimiz etmek herkese
Kesin sarkan cins, yaprağından anladım. Bu taraftakini ama bunu emin değilim.
Bunlar arkadaşlar benim küpelerimden alıp da çelik hazırladığım yaz için fideler.
Bu ne arkadaşlar? El kondu.
Bunların ben çimlenip çimlenmediklerini bilmiyorum.
Süper.
1-2 aydır buradalar.
Nasıl yaptığımdan bilmiyorum.
Çok da güzel, sağlıklı gözüküyorlar. Şimdi köklerinden 1-2 tane çıkartacağım, bakacağım.
Köşeye işlemden gözüküyor.
Çimlenmişlerse eğer ekeriz.
Bugünkü kısmeti yemek vermek de dedim.
Çimlenmemişlerse biraz daha beklemeleri gerekiyor. Bakalım.
Şurada.
Şimdi arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar
çimlenmiş gördüğümüz çelik.
bilmiyorum dedik.
Onu buraya ekebiliriz.
Onu buraya ekebiliriz.
Renkleri bilmiyorum gene.
Peki bilmiyorum ki.
Çünkü olan bütün küpelerden aldım.
Bütün küpelerden aldım.
Bunda yok.
Burada yok.
Bunda da az bir şey var.
Buradan aslında bir şey var.
Bunu da ekelim. Öbürküleri ellemeyelim.
Şunu şöyle çekiyorum.
Biraz daha çimlensinler.
İşte diktim.
Bunlar da çelikten olan küpelerimiz arkadaşlar. Anneleri de karşıda duruyor. Hangisinden çıkarsa artık hepsinden de var kesin de hangisi hangisi bilemiyorum.
Arkadaşlardan çıkarmasaydı.
Bugünkü videomuzu burada kapatalım.
Nasıl? Ne burada kapattı?
Yarın başka ekimler yaparız arkadaşlar. Bakın burada bir tane paskalya var.
Ayın başka gözüne başka var.
Parmak kaktüsler var. Daha dikenler taşları var. Birkaç tane.
Sonra taşıyor.
Şimdi kamerayı kapatınca onları belki de ben ekerim. Beni izleyen, destekleyen bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yurt içinden, yurt dışından hepinize hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgiler sevgiler arkadaşlar. Hepinize orta kalın.